Merhaba, A P Advanced Placement Programı, ileri düzey yerleştirme programı olarak da adlandırılan, Amerika'da uygulanan ve oradan tüm dünyaya yayılan bir eğitim programıdır. Bu program, mükemmeliyetçi bir eğitimi hedefleyen, kapsamlı, güçlü ve çok çalışmayı gerektiren bir programdır.
altmıştan fazla ülkede A P programı uygulanmakta ve tanınmaktadır. Bu program öğrencilere lisedeyken üniversite seviyesindeki dersleri almayı ve üniversitede bu derslerden muaf olmayı sağlar.
A P, daha iyi çalışma alışkanlıklarının geliştirilmesi, aynı zamanda yazı yazma becerilerini iyileştirme, problem çözme yetenekleri edinme gibi ileride üniversite yıllarında başarılı olabilmek için hayati olan bazı becerilerin geliştirilmesine yardımcı olur.
A P programı özellikle yurt dışı üniversite başvurularının kabul aşamasında öğrencilerin lise döneminde A P dersleri almış ve sınavlardan başarıyla geçmiş olması akademik eğitim için hazır olduğunun bir göstergesidir.
A P derslerini alıp başarılı olan öğrenciler üniversiteye kayıt sürecinde standart başvuru yapan öğrencilerden önde olur. Ayrıca üniversiteye girdiklerinde ise bu derslerden muaf olma hakkına sahip olur ve çift anadal yapmada yardımcı olur.
Okulumuz iki bin yirmi yılından beri A P programı sunmaktadır. A P programına katılan öğrenciler tüm müfredatına ek olarak A P dersleri de almaktadırlar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı itibariyle okulumuz Level iki Exam Center olarak kabulünü almış olup ilerleyen süreçte sınav merkezi olmakta A P tarafından akredite olmuştur.
A P almamdaki asıl amaçlardan birisi temel düzeyin aksine ileri düzeyde ve ayrıntılı bir şekilde ilgilendiğim konularda eğitim almak ve bu ilgilendiğim konularda kendimi geliştirmekti. Ayrıca yurt dışında eğitim görmek istediğim üniversitelerde okumak ve orada gördüğüm derslerden muaf olmak gibi avantajlar sağladığı için bu sene A P almaya karar verdim.
A P derslerini alarak kendi sınırlarımı zorlamak istedim. Elde edeceğim başarı ile muaf olacağım derslerden artan vakit ile kendimi geliştirmek için daha çok çabalamayı hedefledim. Tüm dünyaya açılma fırsatını elde etmek istedim. Kadıköy Anadolu Lisesi olarak her zaman birinci hedefimiz eğitimde en önde olmaktır.
A P derslerini almamın sebeplerinden biri yurt dışında üniversite okumak ve bir dünya insanı olmaktı. A P öğrenim sürecinde bilime olan bakış açımı tamamen yeniledi ve değiştirdi.
A P bana hedefim olan endüstri mühendisliğini gerçekleştirebilmem için yeni yurt dışı kapıları açtı.
Başta ülkeme faydalı bir birey olmak için yurt dışında eğitim alıp sonrasında Türkiye'ye dönmeyi planlıyorum. Bu nedenle A P programına katıldım. Yurt dışında okumanın yanı sıra istediğim bir dersin eğitimini üst seviyede görmek okul sınavlarında da başarılı olmama yardımcı oldu. Kadıköy Anadolu Lisesi, amacımız fark yaratmak.
Advanced Placement programına girişmekteki amacım yurt dışında eğitim alma opsiyonuna sahip olmaktır. Bu yoldaki nihai hedefim dört A P sertifikasına sahip olmak ve Av- Avrupa'daki çoğu okulda hazırlık sınıfını es geçme imkanına sahip olmak. Bununla beraber maarif ruhumuzla ülkemizin yüksek değerlerine bağlı bir dünya okulu olmak da tek hedefimiz.
Küçüklüğümden beri dünyada bir etki oluşturmak, bekleyen sorunları çözmek, problemin, problemlerin üstesinden gelebilmek için bilimi ve mühendisliği hayatımın temel noktalarına yerleştirdim. Bu yolda araştırma imkanları fazla olan, benle benzer hedefleri paylaşan, farklı kültürden insanları tanıma fırsatı bulabileceğim yurt dışında bir üniversite kazanmak hedefim. Bunun için de A P programına dahilim. Kadıköy Anadolu Lisesi ve Maarif kültürü dünyaya açılan kapımızdır.
Ben yurt dışı serüvenime onuncu sınıfın sonunda başladım. onuncu sınıfın sonundan itibaren on bire geçerken yazın e, S A T çalıştım ve ondan sonra on birde de dört tane A P aldım. Bu A P'leri mühendislik okumak istediğim için onlara uygun olarak aldım ve diğer e, iki tanesi mühendisliğe uygundu. Biri A P Calculus B C, diğeri de Fizik C Mekanik. E, üç ve dördüncü A P'm ise makro ve mikro ekonomiydi. E, ilk ikisi ve diğer ikisi, son ikisi de hepsi dünya görüşüme çok şey ekledi. Yani özellikle mikroekonomi vesaire. Perspektif olarak beni gerçekten etkilediğini düşünüyorum. Ee, ondan sonra başvuru dönemi geldi. Başvuru döneminde de e, Mine Hocam sayesinde yeni okullar tanıdım. Ve bu okullardan da e, erken başvuru döneminde New York Üniversitesi'ne başvuru yaptım. Oradan da tam burslu olarak kabul aldım.
Ben yurt dışı serüvenime onuncu sınıfın yaz ayında başladım. Ee, bu süreçte dört A P aldım. Avrupa tarihi, karşılaştırmalı hükümet politikaları, mikroekonomi ve makroekonomi. Ee, dört A P'min de sonucu çok iyi geldi. Ee, zaten sürekli hedefim Hollanda'da hukuk okumaktı. Ama aynı zamanda Mine Hoca ile birlikte e, İngiltere'deki siyaset bilimi okullarına da başvurduk. Ee, İngiltere'den beş tane siyaset bilimi okulu, Hollanda'dan da üç tane hukuk okulundan kabul aldım. Ee, bu Eylül ayında Maastricht'te Avrupa Birliği hukuku e, lisans programına başlayacağım. Avrupa Birliği'nin kurulduğu şehirde.
Benim yurt dışı serüvenim onuncu sınıfın bahar aylarında başladı. Kuzenimle yaptığım bir konuşma üzerine yurt dışına gitmenin benim imkanlarımı çok geliştireceğine inandım. Her zaman bilgisayar okumak istiyordum.
Çok eskilerden beri. Bunu da yurt dışında gerçekleştirmek benim için daha avantajlı olur diye düşündüm. Bu şey için A P olarak e, bilgisayar A AP dersini aldım. Sonra Calculus B C'yi aldım. İngilizce Language and Composition A P'sini aldım. İstatistik aldım. Bir de fizik mekanik aldım. E, Bunun üzerine de işte Roehampton Üniversitesi, Leicester Üniversitesi, Royal Holloway, Dundee Üniversitesi gibi üniversitelerden kabul aldım. Ve en sonunda İskoçya'daki Dundee Üniversitesi'ne gitmeye karar verdim. Yani bu kararımın ekonomik bir boyutu da var. Ekonomi bu yurt dışı sürecinde en çok zorlayan şeylerden biriydi beni.